Kaza Bolu Mudurnu Karayolu'nun Gövemköyü mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mudurnu'dan Bolu istikametine seyir halinde olan Harun K idaresindeki altmış yedi A A V altı yüz on yedi plakalı otomobil yağışın etkisiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Yoldan çıkan otomobil yaklaşık yüz metre boyunca tarlada sürüklenerek önüne çıkan ağaçları devirdikten sonra durabildi. Kazayı gören vatandaşlar yaralı sürücüye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. İhbar üzerine bölgeye yüz on iki acil servis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü Harun K. sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Tarlaya uçan otomobil hurdaya döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.